Brüksel'de toplanan Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları gece boyunca süren sert pazarlıkların ardından dokuz yüz altmış milyar euroluk bir bütçe üzerinde anlaşmaya yakın. Müzakereler hala sürüyor. Bütçe böylece dokuz yüz yetmiş üç milyar eurodan dokuz yüz altmış milyar euroya çekilmiş bulunuyor. Avrupa Birliği tarihinde ilk defa bütçede kesinti yaşanıyor.
I think the biggest loser is any kind of ambition in future E U spending programs that are different from the ones we have now.
Avrupa Birliği'nde yapılacak harcamalar şu anda yapılanlardan çok farklı olacak.
So they've kept structural funding, for example, to the poorer countries largely, largely the same.
Yardıma muhtaç ülkelere yapılacak yardım neredeyse aynı düzeyde kalacak. Altyapı çalışmaları için Avrupa Komisyonu öneride bulunmuştu.
But then the Commission had a, a, a new idea for uh, improving European infrastructure, the so-called Connecting Europe facility, and that's been radically scaled back.
Özellikle bu alanda kesintiye gidilecek. İngiltere, Avrupa Birliği'nin iki bin on dört iki bin yirmi bütçesinde kesintiye gidilmemesi halinde bütçeyi veto etmeye hazır olduğunu belirtmişti.
Sollten sich die Staats- und Regierungschefs tatsächlich auf den Kompromissvorschlag einigen, der jetzt auf dem Tisch liegt, droht immer noch die Ablehnung durch das Parlament, das angekündigt hatte, keinem Sparhaushalt zuzustimmen.
Avrupalı yetkililer anlaşmaya varsa da Avrupa Birliği bütçesinin Avrupa Parlamentosu tarafından da onaylanması gerekiyor. Avrupa Parlamentosu düşük bir bütçe istemiyor.
Ob die Parlamentarier aber wirklich so weit gehen, einem so mühsam ausgehandelten Kompromiss ihre Zustimmung zu verweigern, ist völlig offen.
Avrupa milletvekillerinin bu konuda ne yapacağı merak konusu.
Olaf Bruns, Euronews, Brüssel.